Rehberlik modülünde yer alan içeriklerle öğrenciler sınava hazırlık ve okul derslerine yönelik rehberlik desteği alabilirler. Bu modül, öğrencilerin uyum sağlama, çözüm yollarına ulaşma, doğru yönlendirme alma ve karar verme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Okul dersleri modülü, Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun olarak hazırlanan 9. sınıf müfredatına yönelik destekleyici ve tamamlayıcı niteliktedir. Bu modüle, Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun olarak 10, 11 ve 12. sınıflara ait içerikler kademeli olarak eklenecektir. Böylece liseye yeni başlayan öğrenciler, mezun olana kadar merkezi sınavlara hazır hale gelecektir. Modül içinde her derse yönelik konu anlatım videoları, bağlam temelli sorular, etkinliklerle öğren, oynayarak öğren gibi konuları pekiştirmeye yönelik çeşitli içerikler bulunmaktadır. MEBİ, mobil uygulamasıyla da öğrencilerin öğrenme süreçlerini her an her yerde destekleyen bir platform olarak öne çıkmaktadır. Mobil uygulamayla öğrenciler, öğrenme deneyimlerini istedikleri zaman devam ettirebilir, kişiye özel öneriler ve geri bildirimler alarak başarıya ulaşabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitimde imkan ve fırsat eşitliğini sağlamak en büyük önceliklerimizden biridir. Geliştirdiğimiz MEBİ platformuyla tüm öğrencilerimize nerede olurlarsa olsunlar eşit ve kaliteli bir öğrenme deneyimi sunmayı hedefliyoruz. Her öğrencinin bireysel ihtiyaçlarına uygun destek materyalleri ve kaynaklarla kendi hızlarında ilerlemelerini ve eksiklerini tamamlayarak en verimli öğrenme süreçlerini yaşamalarını sağlıyoruz. Eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirerek her bir öğrencinin bireysel potansiyelini ortaya çıkarmayı ve geleceğin Türkiye'sine güçlü bireyler kazandırmayı amaçlıyoruz. MEBİ ile her yerde, her zaman öğren.